Evet, soğumalı çalışmalar devam ediyor. Bu kompleksimizde de sağ tarafta bulunan bu diklemesine olan merdiven buradan söküldü. Sol tarafa alındı ve eğim ayarlandı. Evet. Burada da Davut ustamız çalışıyor. Kolay gelsin Davut ustacığım.
Görüyorsun değil mi kardeşim bak. Saman evleri ne kadar zor bir şey değil mi çalışması?
Evet.
Saman değilse ki bok.
Evet. Maalesef her yer saman. Eski. Evet. Oh. Kolay gelsin. Hop hop ustalar. Şöyle. Evet. Ustacığım son durum nedir?
Son durum burası böyle küçüktü. Almanlar malzemeden kaçmışlar. Bu saman ev zaten bunlar hepsi. Kaçmışlar. Bir metre burayı odaya kattık şimdi. Söküp atıyoruz.